Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakalım ayrı olduğunuz, belki de sizi terk eden veya sizin terk ettiğiniz kişiden bir geri dönüş olacak mı? Size bir adım atacak mı? Şu an sizinle alakalı ne düşünüyor? Bu konuyla alakalı detaylı bir bakımımız olacak. Bakıma geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü çokça arkadaşımız sordu. Asistanlarımız da bize iletti. Bazı arkadaşlarımızın anlamadığı noktalar var. Onları kısa bir şekilde buradan izah edeceğim. Konumuz 7 kilit koruması, tılsımlı koruma ve şirinlik kolyesidir. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. 7 kilit nedir? 7 kilit çok güçlü bir korumadır. Kolye yani İsterseniz doğal taş şeklinde veya isterseniz ön tarafı Mührü Süleyman, arka tarafında <clears throat> 7 kilit tılsım oluyor ve bu tılsım sizi her türlü nazardan, büyüden, cinden, şeytandan, sıkıntılardan koruyor. Aynı zamanda geri çeviriyor. Bunun açılımı budur arkadaşlar. Şirinlik kolyesi ise nedir? Şirinlik kolyesini en çok daha çok hanımefendilerimiz tercih ediyor. Çünkü şirinlik kolyesi taşıyan kadının dişil enerjisini inanılmaz derecede yükseltiyor. Bu şekilde kendisini çok daha özgüvenli, çok daha güzel hissediyor. Bunun haricinde cildi güzelleştirdiğine ve aynı zamanda hem cinslerinin hem de karşı cinsin gözünde daha şirin gözüküyor. Yani bu da tabii ki de daha çok ilgi görmesine, daha sevgi görmesine ve saygı görmesine sebep oluyor. Tabii ki de bu kolyeleri uzun vadede taşıdığınızda bu etki bir o kadar da artıyor. Evet, şimdi dönelim konumuza. Şimdi ne dedik? Bakalım <clears throat> ayrı olduğun kişi sana geri dönecek mi? Ama tabii ki de her zaman olduğu gibi öncelikle bir karakter analizi yapacağız. Karakter analizinde eğer ki aklınızdaki kişiyle karakter analizinde çıkan kişi uyumlanırsa o zaman dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Burada emeğe karşılık olarak arkadaşlar bol bol beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bana sormak istediğiniz sorular varsa veya bilgi almak istediğiniz konular varsa oradan da alabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişiye bakalım. Öncelikle karakteristik olarak baktığımızda bu insan özgüvenli birisidir. Kendi ayakları üzerinde durmuş bir insandır. Bu hayatta bazı şeyleri başarmış birisidir. Planlı, programlı hareket etmeyi seven, genel olarak aslında olgun, ağırbaşlı ve bir o kadar da işkolik bir insandır. Parayı, lüksü, konforu, gösterişi seven, egoist bir insandır. Belli ki çok böyle yokluktan gelmiş bir insandır. Çünkü paraya belirli bir konuma ulaşmış ve ulaştıktan sonra bir egosu, bir kibir oluşmuş bu konuyla alakalı. Bunun haricinde zeki bir karakterdir. Çok fazla duygusal bir insan değildir. Daha çok zekasıyla hareket eden kurnaz bir insandır. Yorgun bir insandır. Yani diyorum ya, geçmişi, çocukluğu, belki de gençliği çok zor geçmiş olabilir bu insanın. Çünkü senelerin verdiği bir yorgunluk var ve çok keskin tarafları olan bir insandır. Böyle hayatında belirsiz olan her şeyi kestirip böyle atan bir insandır. Bunun harici olarak baktığımızda aynı zamanda ikilemli bir insandır. Yani ikilemden kastım şudur. Bu insanın bütün morali, sizin ilişkinizin bütün gidişatı tamamen bu insanın iş hayatına bağlıdır. Eğer ki bu insanın iş hayatıyla alakalı en ufak bir terslik olursa veya işler planda gitmezse emin olun onu değil ilişkisine, hayatındaki herkese yansıtıyor ve çok tuhaf, değişik davranışlar sergiliyor bu arkadaşımız gördüğüm kadarıyla. Genel olarak bu insanın yoğun bir şekilde alkol tüketimi olabilir veya belki de farklı bağımlılıkları olabilir. Aynı zamanda eğer böyle bir şey yoksa bu insan hasta olabilir, herhangi bir hastalığı olabilir veya çok güçlü bir şekilde kronik rahatsızlık, kronik depresyon veya narsistlik olabilir bu kişinin enerjisinde. Bunun haricinde özellikle de son zamanlarda sizin bu ayrılığınızdan önceki durumlara baktığımızda özellikle de kendisinin maddi anlamda da büyük kayıplar yaşadığını ve bu kayıpları da maalesef ki çok fazla <clears throat> gösterdiğini, çok fazla böyle hayatının her alanına yansıttığını görebiliyorum. Ki zaten kişilik olarak manipülatif bir karakterdir. Özellikle de bu insan sizin eşiniz olabilir, evlenmek istediğiniz bir insan olabilir, sözlünüz olabilir, nişanlınız olabilir. Hani böyle işin içinde bir ciddiyet var. Eskiden de çok ayrıldınız, eskiden de çok kez kavga ettiniz ama sürekli adım atan, bir şekilde ortalığı toparlayan oydu ama bu sefer çok daha sessizlik hakim sizin ilişkinize gördüğüm kadarıyla. Ve şu an merak ediyorsunuz tabii ki acaba geri dönecek mi, acaba ne düşünüyor vesaire vesaire. Tamam, bakacağız. Sabırlı olun, bakacağız. Eğer uyumlandıysanız, evet bu kişi benim partnerim, uyumlanıyorum diyorsanız o zaman dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şimdi soruyorum kartlarıma. Peki şu an bu kişinin bu videoyu izleyen arkadaşımla alakalı duygu düşüncesi nedir? Her şeyden önce özellikle de aranızda şu an eğer bir mesafe var ise veya siz bu insanı terk ettiyseniz veya bu insan sizi terk ettiyse <clears throat> fiziksel mesafe olabilir, duygusal bir mesafe olabilir. Her şeyden önce şunu söyleyeyim, bu insan şu an rahattır. Çünkü şımartmışsınız bu insanı. Hatta o kadar şımartmışsınız ki bu insan bazılarında ihanet etmeye kadar gitmiş, ihanet etmiş, kalbinizi kırmış, manipüle etmiş, dolandırmış veya belki de burada çeşitli çeşitli oyunlar düzenlemiş olabilir. Açıkçası burada şu an ne düşünüyorsun diye sorduğumuzda ise şundan bahsediyor. Sizi fazlasıyla hafife alıyor. Hafife almasının sebebi nedir? Çünkü şundan bahsediyor bana. Diyor ki ya o benim için diyor çok emek verdi. O benim için diyor çok diyor mücadele etti. Ben de diyor zamanında diyor bu ilişkinin diyor kahrını diyor çok çektim. Ve artık şöyle bir enerjidir. Hani tamam diyor kavga ettik. Bir süre diyor biraz uzak kalırız. O süreçte de kafa dağıtırız. İşte birlikteyken yapamadıklarımızı yaparız. Hazır hani fırsat bu fırsat diye suistimal.
Ondan sonra diyor tekrar diyor birleşiriz nasıl olsa diyor. Yani bu insanın tam olarak şu anlık net olarak bir kaybetme korkusu olduğunu söyleyemem size. Çünkü burada evet şu an aramızda hareketsizlik var ama hani gidersem toparlarım, gidersem her türlü düzeltirim kafasında. Çünkü şundan bahsediyor. Diyor ki o beni diyor seviyor, bana aşık. O zaten diyor hani bensiz yapamaz. Hani böyle bir kibri var, böyle bir egosu var maalesef ki bu insanın. Ve şundan bahsediyor. Zaten diyor ayrıldığımızda da mesela çok diyor ikilemdeydi, çok diyor kararsızdı, çok diyor böyle istemsiz bir şekilde ayrıldı. Ben de diyor bunun farkındayım. Sadece diyor kendini diyor bana karşı güçlü göstermeye çalışıyor. Evet diyor ona karşı adaletsizlik yapmış olabilirim veya boşanmış olabilirsiniz ama o da diyor beni diyor çok yoruyordu. Üstüme diyor çok geliyordu. O yüzden diyor kavga ettik. Kavga ettiğimiz için ayrıldık ama diyor bu ayrılık diyor bitti anlamına gelmez diyor. Hani en kötü ihtimalde diyor şimdi biraz takılırım, gezerim, tozarım. Bıktıktan sonra, sıkıldıktan sonra tekrar diyor ne yaparım? Kürkçü dükkanına geri dönerim. Çünkü artık aranızda hiçbir zaman kopmayacak kadersel bir bağın olduğuna inanıyor ve ne olursa olsun her türlü her koşulda onu kabul edeceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Çünkü burada artık sizi imparatoriçe, yani bir eşten daha ziyade anne içgüdüsüyle veya baba içgüdüsüyle görüyor. Bu yüzden de tabii ki de bu şekilde şımarması çok olağan bir durumdur ve buradaki maalesef ki emin olun ki %50'lik suç kendisinindir ama geri kalan %50'lik suç ise sizin kendi suçunuzdur. Çünkü bir insana bazı yani hak ettiğinden çok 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 fazla iyi davranmak ve çok fazla değer vermek maalesef ki bu tarz nankör ve şımarık davranışlara sebep olabiliyor. Peki tamam, devam edelim. Peki soruyorum esas sorumuzu. Peki geri dönecek misin? Geri dönmeyi düşünüyor musun? Bununla alakalı planın nedir? Onu bize söyle. Bak diyor geri dönme konusunda biraz ikilemliyim. Neden ikilemdesin? Çünkü diyor çekişmeli bir mahkememiz oldu veya aramızda sağlam bir kavga oldu, sağlam bir tartışma oldu. Ve açıkçası gittiğinde zaten beni süründüreceğinin farkındayım diyor. O yüzden bir müddet daha birazcık daha böyle bir kafamı diyor toparlayacağım, gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim. Ha ne zaman ki artık kendimi yapayalnız hissettim, ne zaman ki içime kapandım, ne zaman ki artık yalnız kalmak işime gelmiyor. Ha işte o zaman ben diyor onun diyor gönlünü alacağım. Ben diyor o zaman diyor onun diyor bir şekilde diyor barışacağım onunla. Hatta diyor gerekirse aileleri devreye sokacağım. Gerekirse oturacağım diyor. Sağlam bir plan yapacağım. Ve sağlam plan yaptıktan sonra onu diyor tekrardan diyor geri kazanırım diyor. Aileyi devreye sokarım. Arkadaşı devreye sokarım. Benim diyor planım çoktur. Ben diyor her şeyi yaparım. Ben zeki bir insanım diyor. Ben kurnaz bir insanım. Sadece şu an adım atma konusunda diyor ikilemdeyim. Çünkü tam olarak diyor sıkılmadım henüz. Uzaklık şu anlık bana iyi geliyor ama tabii biliyorum diyor sıkılacağımı biliyorum. Çünkü önceden de böyle bir şey yaşadım. Daha önce de böyle bir şey oldu ve sıkılacağımı bildiğim için şu anlık tadını çıkartıyorum ve tekrardan geri döneceğim zaten. Yani benim başka bir alternatifim veya başka bir planım yok. Hatta boşandıysak gerekirse diyor giderim. Ben diyor tekrar evlenirim bile diyor onunla. Hani böyle bir değişik, çok saçma bir karakter. Anlamadım niye böyle bir şey söylediğini veya yaptığını. Peki ne zaman geleceksin? Onu söyle bakalım bize.
Çok diyor uzun sürmez. Yakında diyor gelirim. Çünkü kendimi diyor bu aralar yetim gibi hissediyorum. Kendimi diyor yalnız hissediyorum. Fazlasıyla diyor kendimi diyor alkole de verdim veya farklı bağımlılıklar ortaya çıkmaya başladı. Sürekli gezmeceler, tozmacalar, sıkıldım tabii ki de diyor. Bu sefer ne yapacağım? Geri döneceğim. İşte bir şekilde beni affetmesini isteyeceğim ondan. Şans isteyeceğim tekrardan. İşte gittiğimde biliyorum diyor beni süründürecek. Çünkü ben onu aldattım, ben ona ihanet ettim veya belki de ben onu sırtından vurdum, dolandırdım. İlla ki muhittinlik yapmış bu arkadaşımız size ve şu an onu engellemişsiniz veya o sizi engellemiş olabilir. Hiç fark etmez ama genel olarak niyeti tekrardan gelip bir şekilde sizin kafanızı karıştırıp aklınızı çelip tekrardan barışmaktır. Açıkça konuşmak gerekirse geldiğinde verdiği sözlere ve söylediği şeylere inanmayın arkadaşlar. Çünkü yorucu ve toksik bir karakterdir. Tam bir narsisttir ve fazlasıyla bu insanı sevdiğinizi, aşık olduğunuzu belli ettiğiniz için şu an şımarmış bir enerjidedir. O yüzden bu insana karşı fazlasıyla uyarıyorum sizi, dikkatli olun çünkü zaten hayatınızı kabusa çevirmiş, çevirmeye de devam eder. Bu tarz insanlara dur demediğiniz sürece emin olun aynı senaryoyu daha bin kez daha yaşarsınız. O yüzden şimdiden dikkat edelim. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Hoşça kalın, hayırlı geceler.